Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Götür Müslümana selam diyordu. Dayanamıyorum bu ayrılığa, kucaklasın beni İslam diyordu. Mehmet Akif İnan.
Duaların yerini hayaller aldığından beri zarardayız. İsmet Özel.
Yüreğimin yarısı Mekke'dir, geri kalanı da Medine'dir. Üstünde bir tül gibi Kudüs vardır. Nuri Pakdil.
Yapacağınız ilk hayır, şerri terk etmektir. Hasan el-Benna.
Hayat bir armağan değil, canla başla çalışarak yerine getirilmesi gereken bir vazife. Allah'a inanmazsa bir insan, bu yırtıcı hayata nasıl karşılık verebilsin? Alaaddin Özdenören.
Bir yol buldum öteye, geçerek gözlerinden. İşte yeni bir dünya, peygamber sözlerinden. Adil Erdem Beyazıt.
Kur'an bir harita, akıl bir pusula, iman ise önümüzü aydınlatan bir fener hükmündedir. Profesör Doktor Necmettin Erbakan.
Ne gelirse başımıza haktandır ama geliş sebebi ise haktan ayrılmaktandır. Necip Fazıl Kısakürek.
Umutsuzluk yok. Gün gelir, gül de açar, bülbül de öter. Sezai Karakoç.
İnsanlar sevilmek için yaratıldılar, eşyalar ise kullanılmak için. Dünyadaki kaosun nedeni insanların kullanılması, eşyaların ise sevilmesidir. Cemil Meriç.
Ya İslam'la yükselir, ya inkârla çürürsün. Bu yol mezarda bitmiyor, gittiğinde görürsün. Abdurrahim Karakoç.
Müslüman çağın gözüyle İslam'a bakmaz, İslam'ın gözüyle çağa bakar. Rasim Özdenören.
Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden, Suriye'nin toprağından, Bosna'nın bayrağından, Gazze'nin gözyaşlarından öpüyoruz. Cahit Zarifoğlu.